Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir toprak karışımı hazırlayıp nasıl hazırladığımı gösterip bazı sukulentlerimde saksı ve toprak değişimlerinin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Şimdi elimde olan malzemeleri size göstereyim. Bir miktar lekap kil buzlanma. Şöyle kiremit kırığım var. Bir miktar lav kırığı karıştırıyorum. Zeolitim var. Şöyle ponzam var. Onu da doldurup göstereyim. Şu şekilde. Eğer elinizde varsa e, perlit ve vermikülit de kullanabiliriz. Harcımızı böyle tarıyorum. Sukulentlerin toprak karışımında olmazsa olmazımız şöyle Hindistan cevizi torfumuz var. Genellikle arkadaşlar soruyorlar Hindistan cevizi torfunu nereden temin edebiliriz diye. Arama motorunda internete Hindistan cevizi torfu diye yazıp aratırsanız kolaylıkla bulabilirsiniz. İnternetten alabilirsiniz. Gayet güzel, suyu rahatlıkla geçirebilen, süzebilen bir toprak karışımı. Biliyorsunuz bugünlerde çok sıkıntılı zamanlar geçiriyoruz. Hepimiz evimizdeyiz. Ben şu anda dükkandayım. E, dükkanım evimin altında. Video çekmek için dükkana indim. Kapımı kilitledim. E, kimseyle şu anda birebir muhatap olmadığım için herhangi bir risk altında olduğumu düşünmüyorum.
Ben buna biraz daha torf karıştıracağım ki saksım dolsun. Torf çok yumuşak. Gördüğünüz gibi toprakla oynamak, uğraşmak insanın bütün kötü enerjisini alıyor. Şu günlerde evlerde çok uzun süre vakit geçiriyoruz. Evlerde kapalı kaldık. En güzel terapi çiçeklerimizle vakit geçirmek. Şimdi şu malzemelerimi bir alayım. Saksıma şöyle dikdörtgen bir saksım var. Toprak karışımını dolduracağım. Her zaman söylediğimiz gibi saksımızın altı bol delikli olacak ki çiçeklerimizi suladığımız zaman su altından süzülebilsin. Bitkilerde kök çürümesine sebep olmasın. Buna özen gösteriyoruz. Şöyle çekeceğim daha rahat görebilmeniz için. Şimdi toprağım, karışımım hazır. Evet. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomda saksı değişimleri nasıl yaptığımı göstereceğim size. Şu şekilde toprağımı göstereyim. Gördüğünüz gibi daha çok kiremit kırığı, lav taşı, e, kil bilyesi, perlit, zeolit, vermikülit, ponza ve az miktarda Hindistan cevizi karıştırdım. Hindistan cevizi torfu. Bu şekilde toprağımı hazırladım. Bir sonraki aşamada bitkilerin saksı değişimlerini göstereceğim. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın. Lütfen evlerimiz, evlerimizden çıkmıyoruz arkadaşlar. Ee, en büyük korunağımız evlerimiz biliyorsunuz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.